Hoş geldiniz öncelikle. Van'a ilk defa geliyorsunuz.
Evet, ilk defa geliyorum.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel buldum, çok güzel bir şehir. Yaşanacak bir şehir. Çok mutlu oldum geldiğime.
Evet. Yolculuk nasıl geçti?
Yolculuk berbat geçti. Çünkü uçak Van'a inemedi. Bizi Erzurum'a bıraktı. Erzurum'dan bu yana işte gecenin bir vaktinde 5 saatlik otobüs yolculuğuyla geldim. Ama buradaki güzel hava bu yolculuğun yorgunluğunu giderdi. Unuttum o zorluğu. Çok güzel insanlarla karşılaştım. Çok büyük ilgi gördüm. Onun için çok iyi oldu geldiğim diye düşünüyorum.
Evet. Az önce sohbet ederken Demirel'le ilgili bir anınızdan bahsettiniz. Burada da anlatır mısınız?
1966 yılıydı. Ben o zaman Samsun'da öğretmenlik yapıyordum. Samsun Öğretmen Okulu'nda, Matasyon'daki. Demirel geldi, seçim gezisine katılmıştı. Önünde seçim vardı çünkü. Ben de Samsun'dan Manisa'ya tayin olmak istiyordum. Çünkü nişanlıydım ve evlenme durumum vardı. Demirel bir gelincik paketinin arkasına benim isteğimi not aldı. Kendi eliyle ve kalemiyle not aldı. Ve seçim bittikten sonra da benim tayinim çıktı. Yani unutmamıştı bunu. Orada sıradan bir öğretmenin arzusunu bile yerine getirmişti. Tabii ki benim Demirel'e saygım bu olaydan sonra çok arttı.
Kaç yıl kaldınız Manisa'da?
Manisa'da 10 yıl kaldım.
Bayağı bir anı biriktirmişsiniz herhalde.
Tabii çocuklarımın doğum yeri, çocuklarım biraz büyüdü. Orada bir ortaokulda, Atatürk Ortaokulu'nda öğretmenlik yaptım. Sonra Ankara'ya geçtim.
Evet. Edremit Akçay'da mı yaşıyorsunuz?
Hayır, İstanbul'da, Çengelköy'de oturuyorum.
Evet. Orası da ama anılarınızda bayağı yer tutmuş.
Ama o yazlığım var orada.
Akçay'da mı?
Evet, evet.
Gidip geliyorsunuz her yıl.
Çok sık gidemiyorum. Eşimi kaybettim 1,5 yıl önce. Onun için yalnız gitmiyorum. Bu sene gideceğim.
Evet. Bir şeyden bahsettiniz. Hani tarımın geleceğini öngören bir romanınız var. Daha önce bahsetmişsiniz. Ve tarım şu anda Türkiye'de kötü, yani istenilen düzeyde değil.
Yani ben bu romanı 2003 yılında yazdım. Eşim o Edremit'te olduğu için onun akrabalarından ve aileden kalan büyük bir çiftçinin çocuklarının tarımdan artık para kazanamaz olduklarını ve farklı yerlere ilgi duyduklarını, şehre gitmek, işte turizmle, ticaretle uğraşmak gibi ve çok üzücü şeyler yaşandı. Mesela bir tanesi o çocukların kendi bahçesindeki bir ağaca kendini astı. Ve yani hiçbirisi yani iyi bir hayat yaşayamadı. Ben o tarihte tarımın, yani Türkiye tarımının yani 1950'de ilk traktörler ülkeye girdiği zaman ki canlanışını artık kaybettiğimizi anladım. Ve bu bir aşk ve cinayet romanı üzerinden arka planda Türkiye'nin tarımına değindim.
Evet. Türkiye'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Yani Türkiye'nin geleceğini tahmin etmek çok zor tabii. Yani iyi olmasını dilemekten başka bir dileğim olamaz. Ama ben bütün üzücü ve olumsuz olaylara karşı Türk halkının kendini akışa bırakmayacağını, çalışkan insanlar olduğu için bu olumsuz tabloları yeneceğini düşünüyorum. Böyle bir umudum var. Ben halka güveniyorum, Türk halkına. Yani bu ülkede yaşayan insanların inisiyatifine güveniyorum.
Mektuplaşmadan bahsettiniz. Tabii mektuplaşma kalmadı artık eskisi gibi.
Evet, evet.
Ve bunun aşka da ciddi zarar verdiğini söylediniz.
Dolayısıyla evet.
Evet, mektuplaşma çok mu önemli?
Çok önemli. Çünkü mektuplarda açıkça yüze söylenemeyen bütün duygular ifade edilir. Yani arkadan söylenen en güzel sözcükler, bir sevgiyi anlatmak için en uygun dil yakalanır. O nedenle çok açık ve samimidir mektuplar. Ve tabii ki karşı tarafı da bu çok etkiler. Bir sevgiyi güçlendirmek için, bir sevgiyi sağlamlaştırmak için mektubun önemli bir rolü vardır.
Gerçek duygular ifade ediliyorsa. Bu bakımdan ben aynı zamanda mektupların edebi bir tür olabileceğini düşünüyorum. Zaten edebiyatta da mektup türünde birçok eser vardır. Ve ben mektup yazmayı kaybettiğimiz için üzgünüm. Yani kısa mesajlarla duyguları ifade etmek yetersiz geliyor bana.
Mektuplar hayatınızda önemli yer tutuyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Saklıyor musunuz hala?
Evet, bir <laughs> koli mektup var ama onları tabii ki ayıracağım. Yani gereksiz olanları bırakacağım ve bir değer taşıyanları belki değerlendiririm.
Kitap haline gelir mi onlar yakın zaman?
Düşünüyorum, düşünüyorum. Olabilir belki.
Siz de eşinizle mektuplaşır mıydınız? Hani biri Samsun'da, diğeri Manisa'da.
Şimdi ben Ankara'ya geldim. İkinci eşimle evlendim.
Evet.
O ilk günler biraz şeydi, bir aramızı bulmak için mektuplaşırdık. Yani mesela akşam tartışmışsak eşim erken kalkardı. Onunla ilgili duygularını yazardı. Ben onun bıraktığı, işe giderken bıraktığı mektuba cevap verirdim. Bu şekilde aramızı bulurdu mektuplar. Yani anlaşamadığımız konuyu mektuplarla çözerdik. O mektuplar duruyor mu ondan emin değilim.
Evet.
Bakmadım hiç. Ama böyle bir şeyi de var.
Şimdi evet, edebiyattan Ahmet Arif'in mektupları meşhur. Sabahattin Ali'nin mektupları meşhur.
Evet, evet.
Orhan Veli Kanık'ın mektupları. Sizi etkileyen mektuplar var mı böyle bunlar arasında?
Ben Sabahattin Ali'ye yazılmış, Yeşil Mürekkeple yazılmış bir dostunun mektuplarını okudum. Güzeldi, samimi mektuplardı. Ama daha çok dünya edebiyatından mektupları daha çok beğeniyorum.
Kimi beğendiğiniz bir isim var mı öyle?
Yani mesela Diderot'un Sophie Volland'a Mektuplar diye bir klasik bir eseri vardı. Onu çok severek okuduğumu hatırlıyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz. İnşallah bir daha gelir misiniz bana?
Gelmek isterim fırsat olursa inşallah yine gelirim.
Hakkari'yi anladığım kadarıyla bir de çok merak ediyormuşsunuz değil mi?
Yani Hakkari'li bir şeyle tanıştım. O çok methetti, mutlaka görmeniz gerekiyor dedi. Tabii Türkiye'nin her bir yanını görmek isterim.
Orayı da görecek misiniz?
Bilmiyorum, kısmet olursa gelirim.